Herkese merhaba arkadaşlar, TMS Game'e hoş geldiniz. Başlıktan da anlayacağınız üzere arkadaşlar, marketteki ne kadar böyle dış görünüş giysi varsa hepsini arkadaşlar aldık. Yani aldık da denilemez çünkü hepsi bedavaya geldi. Gördüğünüz gibi şu anda da Optimus Prime var üzerimde. Şöyle bir baktığımızda mesela arkadaşlar şöyle bir de dış görünüş vardı Backroom'a dair. Şimdi hepsini beraber inceleyeceğiz. Hepsini de bedavaya aldık. Oyuna hiçbir şekilde para yatırmadık arkadaşlar. Bunu nasıl yapıldığını da anlatacağız zaten sizlere. Sizler de bunu direkt alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu an her şeyi indir diyor. Satın al demiyor arkadaşlar. Şöyle bir dış görünüşlere baktığımızda dış görünüşlerin hepsine sahibiz. Şu an bak hepsine sahip olundu yazıyor. Görüyorsunuz. Şöyle bir bakalım mesela. Hangilerine bakalım. Şöyle bir dur mesela. Dura girdiğimizde arkadaşlar şöyle aşağı doğru indiğimizde bakın. Hepsine sahipsiniz diyor. Direkt hepsini kullan diyor gördüğünüz gibi. Bütün ne kadar dış görünüş varsa, karakter varsa hepsine sahibiz. Şöyle baktığımızda Craft Cry varmış mesela. Evet, şöyle bir Batman var. Batman, Transformers, Ben 10 hepsinin arkadaşlar dış görünüşlerine sahibiz. Modları da ücretsiz şekilde oynayabiliyoruz. Bunu nasıl yaptığımızı göstereceğiz. Şu anda gördüğünüz gibi bütün karakterleri kullanabiliyoruz abi. Hiçbir şekilde para yatırmadık oyuna. Sadece indirdik. Birkaç şey yaptık. Bunu sizlerle paylaşacağız ama paylaşmadan önce arkadaşlar ne olur bu videoya bir şöyle 200 like ya da 100 like geldiği halde bunun yapılışını, nasıl yaptığımızı hepsini arkadaşlar sizlere anlatacağız. Bakın bunları indirmediğimiz için şu an bizde yok. Dış görünüş olarak hepsine sahibiz. Ben 10 karakterlerine geldiğimizde bakın hepsini kullanabiliyoruz. Normal, Güven, Kevin, Venom Classic, Alien Force, Omniverse hepsini kullanabiliyoruz arkadaşlar. Dış görünüşlerin hepsine sahibiz. Bakın son görüntülenenler buradaymış. Hepsi var abi. Ne ararsan var. Bak La Liga diyor. La Liga'daki dış görünüş paketi. Hepsi var abicim. Şu anda evet burada bakın. Kimmiş mesela Atletik Kulüp diyor. Atletik Kulüp. Bütün oyuncular burada var. Atletico Madrid'den var herhalde. Şöyle baktığımızda isimleri yazıyor mu? Yazmıyor. Hepsini yapmışlar. Hepsi de bedava. Ücretsiz şekilde kullanabiliyoruz. Star Wars var. Star Wars'a da bakabiliriz. Hiçbir şekilde sorun da olmuyor. Kullanıp VS de attık. Bugün de zaten arkadaşlar Bed Wars VS'si gelecek, haberiniz olsun. Gördüğünüz gibi bakın yüzbaşı Paşa var. Paşma varmış. Bakın hepsi var abi. İstediğini kullan. Bunun yapılışını söylediğim gibi arkadaşlar 100 like'da sizlere anlatacağız. Ya da belki o kadar izleyen olmazsa da 50 like'a sizlerle paylaşırız. Haberiniz olsun. Şimdi bu kadar da görüşmek üzere.